Herkese selam. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pizza yapıyoruz. Aslında bu kanalımdaki ikinci yemek videom, fakat bir önceki yemek videomun başına talihsiz bir olay geldi. Onu daha sonra anlatırım başka bir videoda. Malzemelerimize geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Instagram hesabımı buraya koyuyorum. Ve şimdi malzemelerimize geçelim. Sucuk, sosis, kaşar, konserve mısır, dilimlenmiş zeytin, hazırladığımız pizza sosu ve yeşil biber. Hamur. Bütün malzemeleri doğrayıp bir kaba alıyoruz.
Tepsimizin ebatına göre açıyoruz hamurumuzu.
Önce bunu unluyorum.
Evet, şimdi gördüğünüz üzere pizzalarımızı hazırladık. Birini fırına verdik, biri de pişmeyi bekliyor. Fırına girmeyi bekliyor diyelim. Aslında altına yağlı kağıt koymamız gerekiyordu. Siz koyun, koyabilirsiniz. Biz koyamadık çünkü hamurumuz sıcaktan kendini iyice salmıştı ve asla yapışmıyordu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pizzamız pişti. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Denerseniz de lütfen yorumlarda yazın. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.